Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Rıza Güven Usta ben, inşaat mühendisiyim. 30 yıllık Yıldız Teknik Üniversitesi mezunuyum. 1999 depreminden beri, yani 25 yıldır Türkiye çapında onarım ve güçlendirme işleri yapıyorum. Kocaeli'de yaptık, Bingöl'de 20 yıl önce, Kütahya Simav'da, Van'da, Tokat'ta, İzmir'de hasar tespitinde bulundum, Elazığ'da yaptım, Denizli Bozkurt'ta yaptık. Şu an size Hatay Samandağ Çevlik'ten sesleniyorum. Burada kalıyoruz. Bugünkü konumuz orta hasarlı binalarda ne yapacağız? Bununla ilgili de çok sorular var. Aklıma geldi, yapayım dedim. Evet, orta hasarlı binalarla ilgili biliyorsunuz yönetmelik daha çıkmadı. Yönetmeliği bekliyoruz ama yönetmelik aşağı yukarı her şey belli yani. Ben 25 yıldır bu işi yapıyorum. Türkiye çapında diğer yerlerde de yapanlar var. Bu ara Noyan abinin otelindeyiz. Yeşillik de çok güzel. <laughs> Denk geldi, iyi oldu. Fonumuz bugün güzel yani. Şimdi orta hasarlı binalarda arkadaşlar ne yapacağız? Büyük bir ihtimalle tabii ben yönetmelik çıkacak. Belki şöyle bir şey olabilir. 2000 yılının öncesileri orta hasarları belki ağıra çevrilebilir, bilmiyorum. Ama büyük bir ihtimalle hepsi güçlendirilecek. Ağıra çevrilse bile bunu mahkeme yoluyla orta hasara çevirebilme şansınız var. Şimdi ağır hasarla ilgili de çok konular işledik. Burada bunu orta hasarı işleyeceğiz. Orta hasarlı bina nedir? Orta hasarlı binada normalde oturulamaz. Elektriği, suyu kesilmesi lazım. Ama tabii ki Türkiye'de şu an çok pek uygulanmıyor. Orta hasarlı binalarda yeniden iskan almak lazım. Yani ne yapmak lazım? Artık iskansız binanız. Proje çizdirip ruhsat almanız lazım. Proje çizdirirken ne yapacağız? Bir, binadan karot alacağız. Yani donatı tespiti, ondan sonra beton testi, ondan sonra etriye aralığı, etriye özelliği falan filan bütün binanın özelliklerini çekeceğiz. Karot alacağız. Ondan sonra zemin etüdü yapacağız. Harita mühendisliğine tespit yaptıracağız. Bunların hepsini İTB belgeli firma yapıyor. Bu arada siz İTB belgeli bir firma bulacaksınız. Yani bunu yaptıracak bir firma bulacaksınız. O firmayla çalışacaksınız. Bakın bu kentsel dönüşüm firması olmayacak. Sadece performans analizi yapacak bir firma olacak. Olmayacak. Bakın bütün işinizi komple yapacak. Size belediyeden ruhsatınızı çıkarıp takip edecek bir firma olmalı. Sadece statik proje de çizmesi olmaz. Mimari proje kapasitesi de olmalı ki mimar üzerinden çevre ile düğmeye bassın. Ondan sonra da ruhsatınızı çıkarabilsin. Ruhsat çıkarmadıktan sonra anlamı yok. Ben projeyi çizdim verdim değil. Ruhsatınızı çıkaracak. Bunu bilin yani. O firmanın ruhsat çıkarabilme kapasitesine sahip olması lazım. Her şeyle takip etmesi lazım. Sadece inşaat mühendisi değil, bünyesinde mimar da olması lazım ki mimar üzerinden çünkü çevre şehircilik evraklarını takip ediyoruz. İTB belgeli firma. Bunun yanında belki bazı belediyeler üniversite onayı da isteyebilir diye söylüyorlar. Bana göre çok saçma, gereksiz. Yaparsalar da artık bilmiyorum. Onu da genelgede belli olacak. Ona bakacağız. 25 senedir ben onların güçlendirme işleri yapıyorum. Üniversiteye onaylatmadım. Bu saatten sonra da pek onay uğraşacak halim yok. Üniversiteler bilim ve teknoloji üretsin yani. Bu piyasa işlerini bıraksınlar. Deprem niye oldu? Bir sürü konu var. Üniversitelere eleştirdiğim eleştireceğim. Üniversiteler bilim üretmeye baksın. Piyasayı bıraksınlar.
Onu söyleyeyim yani, herkes kendi işini yapsın. Neyse şimdi ne dedik? Karot alacağız, donatı tespiti yapacağız, zemin etüdü yapacağız, harita bina tespiti yapacağız. Ondan sonra mevcut binanın projeleri varsa onları vereceksiniz. Veyahut da mevcut binanın projeleri yoksa onlar röleve alıp çıkılacak. Ondan sonra binanın performans analizini yapacağız. Performans analizi tek başına etmez. Performans analizi hiçbir şeydir diye bir video yapmıştım özellikle. Hiçbir şey değildi ama hiçbir şey bazen çünkü sonuç vermiyor yani. Onun üzerine de bir de güçlendirme projeyi yapabilme kapasiteye sahip bir yetkili inşaat mühendisi olması lazım. Bu işi bilen yani sadece belgeyle değil bilgi olarak da bilen bir inşaat mühendisi olması lazım. Projeyi tasarlayacak, güçlendirme yapacak, güçlendirmenin üzerine de bunu mimari projeye işleyecek. Mimari projeyi de bozmayacak şekilde bir güçlendirme projesi olması lazım. Ondan sonra da ne yapacaksınız? İnşaat ruhsatı aşamasına geçeceksiniz. Başvuru yapacağınız inşaat ruhsatı almak için ne yapıyor? Size bir müteahhit lazım. Yani proje mühendisliğini halledeceğiniz bir firmasıyla ya da kendiniz artık nasıl olacaksa anlaşmaya bağlı. İki, şantiye şefi lazım. Mimar zaten lazım. Onu projeciniz halletmesi gerekiyor. İnşaat mühendisi veyahut da mimarla anlaşacağınız. Komple bunları hazırlayacağınız, belediyeden bu projeler geçecek. Gerekiyorsa üniversiteden geçecek. Bilmiyorum, inşallah olmaz. 3. Yapı denetimden geçecek. Ruhsat aşamasına gelecek. Ruhsatlar hazırlanacak. Ruhsatlara o proje firması imza atacak. O zaman işiniz bitmiş olacak. Güçlendirme konusu bu. Önce güçlendirme projesi fiyatı alın. Fiyatlar işinize geliyorsa anlaşın. Ondan sonra imalat fiyatı alın. Baştan imalatla beraber verirseniz ya siz kazıklanırsınız, çok fiyat verir ya da çok ucuz fiyat verir. Adam bu sefer işi yapmaz. İşiniz gene yarım kalır. Bak bu da çok önemli. Adam imalatla ilgili fiyat istiyor. Ya ben 25 yıldır bu işi yapıyorum. Binaya baktığım zaman ben fiyatı veririm. %95'te benim fiyatım tutar. Ama şu anda yönetmelik bilmem ne, belediyelerin ne yapacağı belli, ne edeceği belli. Dolayısıyla fiyat verilmez. Piyasada tecrübeli inşaat mühendisi de yok yani bu işi bilen ki fiyatı versin yani. Onun için siz proje fiyatınızı alın. Proje üzerinden, proje onaylandıktan sonra imalat fiyatı alın. Anlaşırsanız onlar. İmalatı ne yapıyorsunuz? İmalatı sadece kaba inşaat verebilirsiniz. Kendiniz yapabilirsiniz veyahut da nasılsa işte bir müteahhite vereceğiniz daha çok. Bizde de bir sürü müteahhit firma var. Siz de şey yapabilirsiniz. Müteahhite verebilirsiniz. Kabayı verebilirsiniz. Yani güçlendirmeyi. İnce inşaatını kendiniz yapabilirsiniz. Kaba ince beraber verebilirsiniz. Apartmansa çok şeyse 20-30 daire varsa onlarda ne yapıyoruz? Kabayı ve inceyi beraber veriyorlar. Sadece dış boyayı da veriyorlar. Mantolama varsa onu da veriyorlar. Merdiven boyasını da veriyorlar. Sadece ev içi boyası ve mutfak teferruatı, banyo teferruatı falan verilmiyor. Onlar herkes kendisi yapıyor gibi. O da anlaşmaya bağlı. Özel işe giriyor. Bir de bayanlar biliyorsunuz beğendirmek de çok zor. Bu da ayrı bir sıkıntı. Kusura bakmasın bayanlar. Biz inşaat teslim ederken en yorulduğumuz şey binayı, o ince inşaatını, boyasını, fayansını teslim etmek. Onun için hiç girmek istemiyoruz o işe yani. Zevklerle uğraşmak istemiyoruz. Yani biz bir renk standart bir şekilde boyayalım. İnsan zevkine göre yaptırmak istiyorsa komple yaptırsın içini. Veyahut da hiç boyaya girmeyin. Fayansa da girmeyin. Herkes kendi zevkine göre yaptırsın. Yönetimse yönetim olarak binanın projesinden sonra güçlendirme inşaatı. İnce inşaat ama iç boya Dış boya, yani ortak alanları halledin. İç mekanları bırakın. Genel standart bu şekilde yaptık Türkiye'de. Kocaeli'de, Bingöl'de, Simav'da, işte yıllardır Van'da nerede yaptıysam, Elazığ'da genelde böyle yaptık. Bu videoyu da toparlamış olalım. Hepinize Samandağ Çevlik'ten hayırlı günler diliyorum. Ne yapıyoruz? Beğeniyoruz, yorum yapıyoruz, paylaşıyoruz. İnsanlar faydalansın. Biz biliyorsunuz algı yönetmiyoruz. Bilgiyle donanmasını sağlıyoruz insanların. Sorunuz varsa buradan yazın. Buradan cevap vermeye çalışayım ki insanlar bilgi sahibi olsun. Telefon etmemeye çalışın. Çok yoğunum. WhatsApp'tan yazarsanız gece de olsa dönmeye çalışıyorum. Gece 2'de de olsa bir şekilde sorunlarınıza cevap vermeye çalışıyorum. Ben Rıza Güven Usta, tekrar kapatıyorum. Bu konuyla ilgili inşallah şimdiye kadar biraz aydınlatıcı bilgiler verdim. Bundan sonra da vereceğim. Sorularınız farklı varsa onları da sorun. Onlara göre de farklı videolar hazırlamaya çalışayım. Bugün mesela dün Hatay'daydım işte. Samandağ, Hatay komple Kırıkhan hepsini dolaştım. İnsanlar artık orta hasarlı bina nedir diye soru sorunca ben de bu videoyu yapayım dedim. Hadi hayırlı günler, teşekkür ederim.